Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün de A yüz bire geldik. Yine market turu yapacağız ve fiyat incelemesi yapacağız.
Evimizin vazgeçilmezi olan makarnayla başlayalım.
Makarnayı sevmeyen yok sanırım ama indirimler de var canım. Fiyatına bir de bakalım canım. kırk altı doksan beşten otuz beş liraya geliyor.
Choco Prens var bir de canım. kırk dokuz liradan otuz sekiz liraya düşüyor.
Evet, atıştırmalıklarda indirim olacak. Bu hafta güncel fiyatlar arkadaşlar. İndirimler devam ediyor. Bir Şah'ın laktozsuz sütü ise indirimde yine.
Evet, otuz dokuz yetmiş beşten otuz üç elliye düşüyor.
Çocukların çok severek içtiği Danone'den kakaolu sütler var. on üç buçuktan on yetmiş beşe geliyor.
Bir de çileklisi var canım.
Evet, çileklisini unutmayalım.
Tiryaki çay iki yüz otuz iki liradan yüz doksan dokuz liraya geliyor.
Of çay da var canım, tiryaki çay. Yüz...
O da yüz doksan bir buçuktan yüz altmış beş liraya geliyor.
Hazineden var yine çay.
iki yüz dört liradan yüz yetmiş beş liraya düşüyor hayatım.
Poşet çay da yetmiş beş lira Lipton'un.
Altınbaş'ın klasik demlik çayı var seksen yedi doksan beş.
Turşuda da indirim var canım. Turşuyu biliyorsun yaptık ama bitirenler olabilir. Biz de bitirdik bu arada. yüz otuz dokuz liradan yüz dokuz.
yüz dokuz doksana düşüyor.
Evet. Domates salçası var. Fiyatı ne canım?
kırk üç doksandan otuz beş liraya geliyor.
Zeytinyağlarda da indirim olacak.
üç yüz doksan dokuz liradan üç yüz altmış dokuz liraya geliyor. Natürel sızma zeytinyağı var. beş yüz doksan dokuz liradan beş yüz yetmiş dokuz liraya geliyor.
Ne kadar güzel duruyor değil mi canım bu zeytinyağlar?
Evet. Dolması da güzel olur.
Evet. Şimdi Danone süt on üç buçuk liradan on yetmiş beşe geliyor. Kakaolu sütler.
Canım benimki daha güzel ya sanki. Ama seninkinin
Kido. Kido'nun da fiyatı on dört yetmiş beş.
fiyatı uygun.
Evet, Danone'de indirim var. Toplu bir şekilde çocuklarımız için alabilirsek bu şekilde tüketebiliriz. Devam edelim market turumuza. Başka nelerde indirim varmış? Şekerler.
Şekerler. Bayram bitti ama
Yine de şekerlerde indirim oldu sanırım bayram bittiği için. Bu şekilde yetmiş beşten altmışa düşenler var. kırk dokuzdan otuz dokuz liraya düşenler var. Kahve Dünyası.
kahvenin yanında çikolata dolgulu bitter ve sütlü iki yüz altmış beş liradan iki yüz dokuz liraya geliyor bu da hayatım.
Evet, Lupo'da var indirim.
kırk dokuz buçuktan kırk liraya düşüyor.
kırk liraya. Evet, Magma var.
Magmayı çok merak ediyorum ya canım ben tadını.
Alalım canım. Sen yemedin mi?
Yok, hiç yemedim.
Yok, güzel. Eğer vişne seviyorsanız güzel bir tat. Bulaşık tabletlerine geliyoruz. Kapsüllerine geliyoruz.
yüz otuz dokuz elliden seksen dokuz buçuğa geliyor.
Evet, Finish iki yüz elli dokuz lira canım. Renax var yüz doksan dokuz liraya. Bir de Sparks var iki yüz on dokuz liraya.
Fairy de var.
Fairy iki yüz altmış liradan iki yüz yedi liraya geliyor canım o da.
Fairy çok güzel, favori. Evet. Devam edelim. Yüzey temizleme havlusu var.
yetmiş dört elliden elli dört elliye geliyor.
Evet, yine güzel bir indirim olmuş.
Evet. Spreyi.
Ritim'den altmış iki yetmiş beş. Şimdi normal bir tur yapalım. Fiyatlar neymiş bir göz atalım.
Market turumuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Eğer takipte kalmak isterseniz bizlere abone olabilirsiniz. Zil bildirimlerinizi açabilirsiniz. Destek olabilirsiniz. Yorumlarda bulunabilirsiniz.
Yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.